Hızlıca C H P Genel Merkezi'ne gidelim, ardından Saraçhane hattına bakacağız. Yine günün ve akşamın elbette her daim sıcak noktası ama önce C H P Genel Merkezi. Bala Ateşirmak, sendeyiz.
Evet, iki sandık kurulmuştu dün ve on beş milyonu aşkın oyla Ekrem İmamoğlu C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak belirlendi. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan sonraki yol haritası ne olacak? Bunlar oldukça merak ediliyor. Yarın da e, bugün M Y K toplantısı var, Merkez Yönetim Kurulu toplantısı e, dakikalar içerisinde başlayacak ve online olarak yapılacak. C H P lideri Özgür Özel Saraçhane'den yönetecek M Y K toplantısını. M Y K üyeleri de Ankara'dan online olarak bağlanacak. E, yarın da meclis grup toplantısı İstanbul'da yapılacak. Özgür Özel Saraçhane'yi karargah gibi kullanmaya önümüzdeki günlerde de devam edecek. Bundan sonrasını e, C H P Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut'a soracağız. Efendim e, yarın grup toplantınızı İstanbul'da yapacaksınız. Peki hafta içerisinde bizi başka neler bekliyor? Bundan sonra yol haritanız ne olacak? Bir yandan da e, Ekrem İmamoğlu'nun e, tutukluluğu sonrası Cumhurbaşkanı adaylığı başvurusu sürecini nasıl etkiliyor da e, merak ediliyor. Bir yandan evet diploma iptali var ama tutukluluk adaylık için engel midir?
Evet, çok soru var, çok bilmezlik de var aslında. O yüzden o sorulara çok net cevaplar verilmiyor. Bir defa şunu söyleyelim, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımızın nezdinde böyle önemli kritik eşiklerde tüm seçilmiş kurulları topluyor. Bugün M Y K ile başladı. İşte bu hafta içerisinde milletvekilleriyle toplantı yapacak, il başkanlarıyla, parti meclisiyle. Bu Türkiye siyasi tarihinde not edilecek günlere ilişkin değerlendirmeler yapılacak. Biliyorsunuz on dokuz Mart'taki darbenin üzerinden biz yirmi üç Mart'ta bir ön seçim yaptık. Aslında yirmi üç Mart'taki görüntü yeni bir siyasi tarihe evrildiğini de gösteriyor. Çok ciddi bir katılım oldu. on beş milyon üzerinde bir katılım var. Son sayımlar arkadaşlar sabaha karşı bitirdiler. O rakamlar da vereceğiz. Bir korku eşiği aşıldı. Türkiye'nin dört bir yanından insanlar bu ön seçime katıldı. Yani kadınlı, erkekli, çoluklu, çocuklu her siyasi partiden bir katılım oldu. Bu da şunu gösteriyor. Bugünkü iktidarın yaptığı uygulamalar geçmişte kötü izleri olan, Ergenekon, Balyoz gibi kötü izleri olan e, bu sürece karşı çıkıyor. Bunun içerisinde daha önceki dönemlerde AK Parti'ye oy vermişler de dahil olmak üzere. O nedenle bir yeniden değerlendirme yapması gerekiyor. Bu hukuksuzluklarla, bu siyasi e, müdahalelerle, yargıyı araç olarak kullanmakla bu süreci atlatması mümkün değil. Bir taraftan dolar satılıyor sürekli, doları yükseltmemek için, bir taraftan borsada ya da iş adamlarıyla toplantı yapıp müdahaleler yapılıyor. Bu sürdürülebilir bir şey değil. O vesileyle böylesi bir dönemde Hem iktidarın kendine gelmesi gerekiyor. Bu kötücül akıldan vazgeçmesi gerekiyor. Türkiye'de demokrasi Orta Doğu ülkelerinden çok farklı. Türkiye'de demokrasi işliyor öyle ya da böyle. Bazen sekteye uğrasa da toplamda e, neticesinde yeniden demokrasiye geçiliyor. Bunun da yolu, en önemli yolu da sandık. Önümüze sandık gelecek. E, dünkü temel görüntülerden bir tanesi de o. Halk erken seçim istiyor. Bir an önce sandığı getirip bu ülkeden, bu belalardan kurtulmak gerekiyor.
E, erken seçim çağrısını yapıyorsunuz ama bundan sonra bu artacak mı biraz daha ve e, mitingler ve benzeri şeyler e, yapılacak mı? Özgür Özel'in genel başkanı ne zaman Ankara'ya gelmesi bekleniyor?
Şimdi birincisi biraz önce söylediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi kararlarını kurullarla alıyor. İkincisi de kamuoyu yoklamalarıyla siyasetini belirliyor. Yani bazen biz kendi gündemimizde boğuluyoruz, toplumun gündemini kaçırıyoruz. Örneğin hep söylüyoruz ya, şu anda ülkenin şu birkaç gün hariç, bu karanlık beş günlük dönemi hariç tutuyorum, ekonomi. O yüzden de topluma ekonomik sorunları nasıl çözeceğimize dair politikalar üretiyoruz. Haliyle bu kamuoyu yoklamalarından aldığımız olgulardan bir tanesi de bu iktidara karşı toplumun güveni bitmiş durumda. Yani yanına bir de huzursuzluk eklendi. O açıdan ekonomik olarak bir beklentisi kalmayan iktidarın bir an önce gitmesini istiyor. Sandık beklenti oranı çok yükselmiş durumda. Yani hemen seçim talebi otuz bir Mart'tan bu yana mukayese edildiğinde beş katına falan çıkmış durumda. Yani o dönemlerde yüzde yirmiyi bulmuyordu. Şu anda yüzde seksenlere varan, son dün geldi, yüzde seksen halk sandık istiyor. Bir an önce erken seçim istiyor. Tabii burada bilmezlikleri de kaldırmak gerekiyor. İşte adaylığa müdahaleler, işte neden deminki sorunuzda olduğu gibi neden Ekrem İmamoğlu'nun adaylığına engel olmaya çalışıyor diye. Herkesin kafasındaki soru işareti o. Bu yolsuzlukların gizli tanıkla yapıldığı, bunun gerçekte böyle bir şeyin olmadığını herkes biliyor. Eğer bir yolsuzluğa karşı bir inanç olsaydı toplum dün bu kalabalıkla gelmezdi. O nedenle adayını engellemeye dair bir çaba olduğunu da görüyor toplum. Yani Ekrem İmamoğlu'nun adaylaştırılmama gerekçesini Tayyip Erdoğan olarak görüyor. O nedenle bunun da beyhude bir çaba olduğunu göstermiş oluyor. Bir an önce beklenti sandıkların gelmesi, hemen seçimin olması.
Peki e, az önce söylediğiniz cümleyi dün e, bir veri geldi dediniz. yüzde seksen erken seçim.
Evet, erken seçim talebi yüzde seksenlere kadar çıkmış durumda. Bir de bazen bu veriler e, göreceli olabiliyor. İşte iki bin kişi üzerinden ya da nereden yaptığınız, şehirde mi, kentte mi? Ama dün sandıkta, yani erken seçim sandığında bu kadar Türkiye'nin çeşitli motiflerinden insanların gelip oy kullanması ve o sayının on beş milyonu geçmesi, Hemen hemen tüm siyasi partilerden insanların oraya gelmesi zaten erken seçim istiyoruzun göstergesi. Yani hem somuttan bir gösterge hem de araştırmalardan gelen bir gösterge. Erken seçim Türkiye'nin bundan sonraki gündemi.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, M Y K toplantısının ardından parti sözcüsü Deniz Yücel'in bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Yarın meclisteki grup, e, mecliste yapılan grup toplantısı İstanbul'da yapılacak. Perşembe günü de parti meclisi